Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündeminden bahsedeceğiz. Takımımızda şu an son durumu değerlendirmek istiyorum. Tabii yarın bir hazırlık maçı var. Hullcity ile hazırlık maçımız var biliyorsunuz. Şimdi maç öncesindeki son gelişmeleri, son detayları bir kafamıza bir muhtemel on biri yapalım. Tabii ki de hazırlık maçlarında tahmin etmek çok zor. Çünkü rotasyonlu bir kadro çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü birinci maç, sonradan katılanlar var. E, oyuncularımız arasında tabii e, izinden gelenler var, milli takımdan dönenler var. Şu an kadroyu tahmin etmek çok zor. Muhtemelen hani e, karışık bir kadro çıkacak. Ortaya karışık bir e, kadro bekliyorum ben. Ama elimizden geldiğince değerlendirmeler yapalım. Şimdi dün bir Marek Hamšík'in açıklaması vardı. Buna değindik. Önemli bir açıklama yaptı. Trabzonspor takımımızda kalacak mı kalmayacak mı sorusuna sezon sonunu görelim dedi. Öncelikle bunun altını çizelim dünkü videomuzu izlemeyenler için. Şimdi tabii Marc Bartra sakat. Ameliyat oldu ve bir haftayı belki de on günü bulacağı söyleniliyor Marc Bartra'nın geri dönüşü, takımla çalışması. Gelişi bir haftayı bulacak deniliyor. Çünkü orada burun ameliyatını oldu. Orada kontrollerini yaptırmak zorunda. Sonuçta İspanya'da yaptı bu ameliyatını. Ve takım savunması anlamında çok tekrar takım halinde savunmayı çalışabilme adına Marc Bartra da yoksun bir şekilde çalışıyor Abdullah Avcı. Zaten şu anki taktik idmanlarına baktığımız zaman da da savunmayla alakalı çok fazla çalışıyor desek yalan olur. Çünkü neden? Genelde kanat organizasyonları ve hücum üzerine çalıştıklarını görüyoruz takımımızda. Biraz daha bitiricilik, biraz daha final paslarının çalıştığını görüyoruz. Gerçekten de burada çok ciddi anlamda eksikliğimiz vardı. Topa sahip olma, önde topu tutma, rakip sahaya yerleşme, opsiyon yaratma gibi antrenmanlar yapıyor. Abdullah Avcı şu an için savunmayı bir tarafa bırakmış benim izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla hemen hemen her gün bir idmanda, idmanlarını izliyoruz. Videoları, geniş videoları var. Tamamını çeken, yayın yapan YouTube kanalları var. Yani bütün idmanın e, tamamını. Onun için gözümüzden kaçan bir detay olmasın diye ben de elimden geldiğince takip ediyorum. Görüntü tamamıyla hücuma yönelik çalışmalar. Tabii savunmaya yönelik çalışmalar yapmak istiyor mutlaka. Yapacaktır da. Belki de Hullcity maçını bekliyor. Bilmiyorum. Tabii bu işin bir de içerisi var. Salon tarafı var. Salon tarafında, sinema odasında mutlaka oyunculara takım halinde savunmayı, yapmış olduğu idmanları izletiyordur. Genelde bu tarz e, kamp dönemlerinde sahadaki uygulamaları içeride de izletir teknik direktörler. Antrenmanda neyi doğru yaptıkları, neyi yanlış yaptıklarını maç içerisindeki e, o anlarla beraber birleştirirler ve futbolculara gösterirler ve futbolcuların kafasına yavaş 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 işlerler. Tabii yarın Hullcity maçı var. Hazırlık maçı ne kadar da hazırlık maçı olsa biz <laughs> önemli, bizim için önemli abi. Bizim için final maçı gibi geçiyor hazırlık maçları ve çok ciddi alınıyor bizim tarafımızdan hazırlık maçları. Bakacağız, göreceğiz. Bir kadro değerlendirmesi yapacağız ama şimdi şurada stoper defans derken Marc Bartra'nın yokluğunda Beğenirsiniz, beğenmezsiniz bakın. Ama Hüseyin Türkmen'e çok büyük fırsat geldi. Çok büyük iş düşüyor. Hüseyin Türkmen eğer şu kamp dönemini iyi geçirirse, tabii dönüşümüzde Fenerbahçe maçı var. Şimdi e, şunu da söyleyebilirsiniz bana. Biz Denswil'le iki milyon eurolara yakın bir para kazanıyor. Vitor Hugo Denswil varken Hüseyin Türkmen'le sahaya mı çıkacağız abi, ne diyorsun diyebilirsiniz. Saygı duyarım. Hani Fenerbahçe maçı var. Bana göre Fenerbahçe maçında savunmayı e, iyi yapmamız lazım. Çünkü etkili oyuncular olan bir takım, kaliteli ayaklar olan bir takım. Nasıl bizim kaliteli ayaklarımız var? Fenerbahçe savunmasını tehdit ediyor, ediyor olacaksak onların da hücum oyuncuları bizim savunmamızı tehdit edecek. Çünkü yakaladığı zaman atacak oyuncuları var. Şimdi Fenerbahçe takımında tabii e, önemli oyuncular var ama şunu söylemek istiyorum. Bizim savunmamızda Hüseyin Türkmen'e çok büyük iş düşüyor. Hüseyin Türkmen'e bir fırsat daha geldi. Ben Hüseyin Türkmen'in şu şansını çok e, hani oyunculara ender geldiğini düşünüyorum. Gerçekten bir şekilde bakın Vitor Hugo var, Denswil var, Bartra var ama bir şekilde gene dönüyor, dolaşıyor, Hüseyin Türkmen'e fırsat geliyor. Bartra gitti, burun ameliyatı oldu ama Bartra Fenerbahçe maçına yetişir. O ayrı bir konu bakın. Bartra Fenerbahçe maçına yetişir. Şurada bir hafta sonra gelir. Zaten ta yirmi beşinde maçı on beş yirmi gün içerisinde Marc Bartra'yı toparlarlar diye düşünüyorum da ben ihtimalleri konuşuyorum. Hani uzarsa, o olursa, bu olursa. Ama şu hazırlık kamp döneminde Hüseyin Türkmen'e çok fazla forma şansı gelecek. Hüseyin Türkmen'in bu şansı, fırsatı iyi değerlendirmesi gerekiyor. Onun adına konuşuyorum. Şimdi Edin Visca. Edin Visca bir kere yarınki maçta oynar mı? Bana göre yarınki maçta Edin Visca belki de hiç oynamayabilir. Belki de on dakika oynar. Ben ilk on birden Edin Visca'nın oynayacağını düşünmüyorum. Kafadan direkt Edin Visca'yı Abdullah Avcı atmaz. Çünkü Edin Visca'nın antrenmanlardaki görüntüsünü de izliyorum, görüyorum. Hatta dünkü antrenmanda Edin Visca'yı koruma adına çıkarttım dedi hoca. Şimdi antrenmanda koruma adına çıkan bir oyuncu hazırlık maçını Abdullah Avcı direkt kafadan gir Edin Visca der mi? Soru işareti. Şöyle olabilir. Son on dakika on beş dakika gir Edin Visca, ikili mücadelelerden kaç. Biz senin iyi niyetini biliyoruz. Git alanını kapat ama temastan biraz kaçınabilirsin. Hani oyun oynarken abi nasıl temastan kaçacak derseniz tabii orası ayrı bir konu ama defansif anlamda işlese temastan kaçabilir. Sonuçta hani e, hücum oyuncusu elinden geldiği hazırlık maçında kendisini kollayabilir. Bu maçları oynayarak zaten e, kendisini e, bir an önce hazırlayacak. Yoksa hazırlanma süreci daha da uzun sürecek. Ama ilk maç olduğu için oynatmazsa ben şaşırmam. Şimdi tabii ki de takımımızda bir sürpriz var. Nasıl bir sürpriz? Kapakta da gördüğünüz gibi takımımızda bir sürpriz var. Abdullah Avcı'nın bir sürprizi Gmamil'i savunmada da deniyor. Stoper'de Gmamil'i de deniyor. Neden deniyor? Gmamil'in ayaklarının iyi olduğundan dolayı topla iyi çıkabiliyor. Çabukluğu var, hava hakimiyeti var ve acaba Marc Bartra'nın yokluğunda ben orada sağ ayaklı bir stoper oyna-, oynamak istiyorum diyordu her zaman biliyorsunuz. Şimdi Denswil sol ayaklı, Vitor Hugo sol ayaklı ve burada bir Gmamil sürpriziyle beraber stoperde denerse şaşırmam. Çünkü antrenmanda bunu denedi hoca. Antrenmanda bu sürprizi denedi. Gmamil'in stoperde oynadığını gördük. Zaman zaman oynayabiliyor da stoperde Gmamil ama bana kalsa riskli. Ben Stoper mevkisi için birinci mevkisi olan oyuncunun orada oynaması gerektiğini düşünüyorum. Mesela ön libero'da adam ama stoperde de oynar dersen, orada o stoperde de oynar dediğin adam bir şekilde dalar, bir şekilde o pozisyonunu kaçırır ve hata yapar. Benim düşüncem bu. Gmamili deniyor. Onu da orada görebiliriz. Sürpriz olmaz. Tabii e, Lahtimi ile alakalı sorular geliyor. Lahtimi ile alakalı şu an için bir bilgim yok. Canini ve Yusuf Yazıcı'nın sakatlığıyla alakalı şu an beklemedeyiz ama ciddi bir sakatlık yoktur. İlk hazırlık maçını kaçırabilirler. Nasıl bir kadro çıkabilir? Gerçekten tahmin etmek çok zor. Mümkün değil hatta. Ama elimden geldiğince ben kalede Taha'yı bekliyorum. Sağ bekte Larsen'i bekliyorum. Ne kadar milli takımdan da gelse. Ee, yanında Hüseyin Türkmen'i bekliyorum. Denswil'i bekliyorum. Sol bekte de Eren'i bekliyorum arkadaşlar. Orta sahada Siopis yeni geldi. Onun için Siopis'i oynatmayacak. Gmamil'i bekliyorum. Ee, Doğucan'ı bekliyorum yanında. Marek Hamšík'i de ben direkt kafada oynatacağını düşünmüyorum. on numara pozisyonda ben Abdülkadir Ömür'ü bekliyorum. İleride Trezeguet ve Enis Badri'yi bekliyorum. Ee, hücumda da Umut Bozok. Tabi bu şekilde kadroyu bekliyorum. Tabi Naci'yi de oynatabilir, Trezeguet'i oynatmayıp. Naci, Badri de yapabilir. Bu da bir alternatif. Tabi hazırlık maçlarını tahmin etmek çok zor. Güzel bir maç, önemli bir maç mı? Değil. Keyfine bir maç. Eksikliklerini giderebileceğim bir maç. Ben de yarın inşallah canlı canlı yerinde takip edeceğim. Nerede olduğuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Bunu da akşamki videomuzda, canlı yayınımızda yapmayı planlıyorum. Sizlere duyuracağım. Antalya'da olan, yaşayan arkadaşlar, dostlar varsa gelirseniz beraber izleme fırsatı yakalarız. Şimdi tabii Fenerbahçe'de Santrafor'da Pedro'nun ayağı çok ciddi bir sakatlık geçirdi. Ayağı kırıldı mı ne oldu bilmiyorum ama çok önemli bir sakatlık geçirdi. Bilek neredeyse full döndü. Arkadan kayarak bir müdahale sonucunda ve üç ay sahalardan uzak kalacak. Fenerbahçe takımının Pedro sakatlandığı için Santrafor'a Abubakar hamlesi geleceğinin iddiaları var. Bakın dün de çok önemli birisinden aldım bu bilgiyi. Hani e, bilmiyorum. Abubakar çünkü Trabzonspor'a da öne, e, önerilmişti. Bu da tabii ki de aklıma gelmişken söyleyeyim istedim. Bizim transferdeki birinci önceliğimiz Onur Bulut. Beşiktaş Onur Bulut istiyor. Abubakar giriyor, oradan Fenerbahçe giriyor. Şimdi Onur Bulut ligimizde oynayan bir oyuncu şu an ama mesela yurt dışından bir tane oyuncu gelecek. Örnek vereceğim. Talisca. Talisca Türkiye'ye gelmek istiyor. İsteyen bir takım yok. Menajerin yapmış olduğu iş şu arkadaşlar. Trabzonspor takımının yetkilisine ulaşıyor. Talisca'yı getirebilirim. Maliyeti de şudur diyor. Gidiyor oradan çat Galatasaray takımına. Maliyeti şudur, getirebilirim. Fener'e gidiyor, maliyeti şudur, getirebilirim. Kime kalırsa bizden sektiğini düşünelim. Bu büyük takımlardan sektiğini düşünelim. Adana Demir'in kapısını çalıyor. Oradan oradan sektiğini düşünelim. İşte Konya'nın kapısını çalıyor gibi. Türkiye pazarına bir şekilde girmeye çalışıyor menajerler. Bu şekilde zaten bu işler yürüyor. Transferler bu şekilde oluyor. Ya biz bize oyuncu istiyoruz da bu Beşiktaş nereden istiyor, nereden girdi? İşte Fenerbahçe nasıl giriyor bu devreye diye söylüyorsunuz ya. Bana çok fazla bununla alakalı şu son dönemde mesaj atıyorsunuz. Tamamen olay bu arkadaşlar. Kimsenin devreye girdiği yok. Menajerler tavsiye ediyor. Parayı veren düdüğü çalıyor. Konu bu. Tamamen transfer politikası Türkiye'de bu şekilde gidiyor. Ben şunu da biliyorum bakın. X kulüpler için söylüyorum. Duy-, menajer tanıdıklarımız da var illaki. Biz bu işin içerisindeyiz. Adam C D'den oyuncu aldığını biliyorum ben. YouTube kanalından izleyerek oyuncu aldığını biliyorum. Sonra da Türk futbolu neden batıyor? Türk futbolu batmasında kim batsın? Adamı C D'den görüyorsun. Adamı canlı izlememişsin. Adamın ne olduğunu bilmiyorsun doğru düzgün. Birisinin tavsiyesiyle oyuncu alınırsa bu şekilde olur. Bizim de zamanımızda işte Plaza gibi oyuncuları gittik bilmem neyin tavsiyesiyle aldık. Hiç doğru düzgün izlenmeden iki tane maç olmadan adam alıyorsun. Sonra milyon eurolar veriyorsun. Canımız yanıyor, moralimiz bozuluyor. Gerek yok bu konulara. Videomun sonuna geldim. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.